iki üç hafta önce yine bu konuyu dile getirmiştik. Tekrar dile getiriyoruz. Bugün Samsunspor Keçiören Gücü spor maçı sonrasında e, görüyorsunuz e, çıktık. Yolların haline bakın. Böyle bir rezillik yok yani. Bu tek kelimeyle rezillik. Yani şampiyon olan takımın şehrindeki şu görüntülere bakın. Araçların durumuna bakın. Böyle bir rezillik yok. Yani ilin birçok noktasına siyasilerin Samsunspor Süper Lig'de başarılar diliyoruz demesiyle olmuyor bu işler. Bakın tramvayın olduğu yoldayız. Göl. Şu yollara bakın. Bu yollar ne zaman yapılacak? Neden bu zamana kadar yapılmadı? Bence halkımızın bunları mutlaka, mutlaka sorgulaması lazım. Şimdi yolda giderken arkadaşlarımız yolda kalmıştı. Onları aldık. Bir de onların duygu düşüncelerini hemen spontane olarak alacağım. Yani hiç onlarla bunu konuşmadan ben videoyu açtım. Çünkü görüyorsunuz yani böyle bir rezalet yok yani. Rezalet bu nedir ya? Bu nedir yani? Ne diyorsunuz bu durumla alakalı?
Yol çok bozuk abi.
Abi yol çok bozuk abi. Buradan arabalar geçerken çok zorlanıyorlar.
Bak. Bu genç arkadaşlarımız yoldalardı. Bak onlar da görüyorlar. Yani çoluk çocuk bunun farkında ama kenti yönetenler bunun farkında değil. Ne zaman düzelecek bu yollar ben soruyorum. Şuraya bakın ya. Şuraya. Şuraya bakın. Hiç ya bitmiyor da yani. Bak araba nasıl gidiyor? Arabaya zarar, halka zarar. Bu nedir ya? Bu nedir yani?